İbrahim abi var. Bizimle de iyi. Ben Şehit Üsteğmen Serkan Erkuş'un babası Niyazi Erkuş. Evet, konteynerde yaşıyoruz. Evimiz yoktu. Valla sosyal konut çıktıydı. Onu da depremden dolayı şey yapmadılar işte. Verdilerse de Bodrum verdiler. Biz de Bodrum'a 2C'de gidemedik, gitmedik.
Biz de depremzedeyiz. Ben hatta iki depremzede yaşamışım. Benim depremim daha önce oldu. Ama hiç sesimizi duyan yok.
Vallahi şimdi nasıl bir barış yaptıklarını, nasıl bir şey yaptıklarını kamuoyunu bilgilendirmediler. Şimdi kamuoyunda türlü türlü şeyler söyleniyor. Yani bizim çocuklarımızı katledenleri affetme diye bir şey yok. Yani onlar cezasını çekecek. Dağdakilerini affedecek diye biz bunu kabul etmiyoruz bir şehit ailesi olarak.
Annem biz de yani bu kadar yiğitlerin canı oraya kanları dökülmüş. Ondan sonra bu kadar annelerin gözyaşları dökülmüş, ciğer sızısı. Yani kalkıp da onu nasıl Bahçeli şey yapıyor, hiç bunu şey yapamıyoruz yani istemiyoruz biz çıkmasını. Bu kadar şehitlerin kanı boşa mı döküldü?